Evet, mazotumuzu doldurduk. Şimdi lastiklerimizin basınçlarına baktık. Tamam, güzel. Motorumuza da bakmıştık en son. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar her dükkanda değilim. Bugün e, gördüğünüz gibi altıma bir tane transit verdiler. Bununla birlikte servis atacağız. Okul servis atacağız ama birazcık stres de olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. E, şimdi arkadaşlar öğrencilerimin arasında işte sınıfta kalan kekolardan tutun, E, okula gitmeyeceğim deyip ağlayıp ortalığı kasıp kavuran bir bebe de var yani. O yüzden e, bu video birazcık cringe olabilir. Birazcık da zevk verecek yani, haberiniz olsun. Altıma böyle bir transit verdiler. Buna gözüm gibi bakıyorum. Bir şey olursa ağzıma sıçarlar çünkü. E, yavaştan bir aracı çalıştıralım arkadaşlar şöyle. Abi efsane, sesi mesi de çok güzel yani şimdi. E, şöyle aracımızı kaldıralım yavaştan arkadaşlar. Şöyle kısa farlarımızı da açalım. Şöyle yavaştan ben çıkayım arkadaşlar yoluma. E, bu arada arkadaşlar bu tarz böyle roleplay tarzı meslek videoları da isterseniz yorumlarda lütfen yazın. Ek olarak videolarda da belirtin, yorumlarda da belirtin abi şöyle video yapabilirsin, böyle video yapabilirsin diye. Sö- şimdiden söyleyeyim yani sizlere. Şimdi ilk öğrencimize gideceğiz. Bu öğrencimiz Enes arkadaşlar. Kendisi bir inek öğrenci olduğu için e, kendisiyle dalga geçiyorlar ama gerçekten iyi bir çocuk yani. Kendisini severim. Çok da zaten sıkıntı çıkaran bir çocuk da değil okullarda falan. Hiç şikayetini duymadım bu çocuğun. Şöyle hızlıca bir gidelim çocuğun yanına. Şöyle sağa doğru döneceğiz. Arkadaşlar e, mahalle araları oldu ya, devlet okulu olduğu için arkadaşlar okul birazcık uzak kalıyor. Uzak kaldığı için de.
Geldi servis.
Evet, Enes'i geldik. Enes'cim günaydın kardeşim.
Hoş geldin. Günaydın abi. Aç kapıyı abi.
Açtım kardeşim, bin sen arabaya.
Bindim abi. Abi bu ne ya?
Tamam gidiyorum, sıkıntı yok değil mi?
Yapış yapış abi. Arka yapış yapış.
Kardeşim vallahi kusura bakma, diğer öğrencilerden kalma. Temizliyorum ama yine düzelmiyor yani. Şimdi affet ya.
Tamam. Abi babam ayıpına İyiyim abi, babam ayıpına bak yine aldı.
Nasılsın, iyi misin? Hadi bakayım. Ne o? Fiyat beş yüz mü?
Evet abi, yok fiyat yüz yirmi dört biz. Abi bizim babam kırk bin aydı o arabayı.
kırk bine kardeşim o araba, o arabana hayır gelir mi orasını bilemem ama ben sana söyleyeyim şimdiden. E derslerin nasıl kardeşim senin?
Mükemmel abi. Okulda herkesi geçti.
Ha, dalga geçen falan var mı abicim? Hallederiz istersen.
Çok abi ya.
Niye abicim sana dalga geçiyorlar?
Tipimi beğenmiyorlar ya.
Ne diyorlar ki sana?
İnek falan diyorlar bana.
İnek mi? Valla kardeşim boş ver, dinlemesin onları. Derslerine bak abicim bak, biz okumadık görüyorsun. Burada servis çekiyoruz. Valla sen de servis çekersin. Gece gündüz bu bebelerle uğraşırsın. Ben sana söyleyeyim abicim.
Yok abi ben
Sen onları takma. Sen derslerine bak.
Onları git öğretmenlerine şikayet. Öğretmenlerim bir şey yapmıyor mu?
Yapmıyor abi ya.
Niye yapmıyor kardeşim ya? Onlar nasıl öğretmen?
Onlar öğretmenler pis öğretmenler.
Kardeşim öğretmenleri de şikayet o zaman.
Hmm.
Ben bilmiyorum şimdi okul ortamı nasıl bir şey oldu olduğunu bilmediğim için yani ben de bir şey diyemiyorum şimdi sana. Kusura bakma kardeşim yani.
Hani bizim Alperen var ya. Sırayı ortadan, sırayı ortadan ikiye böldü.
Alperen, heh, ne yapıyor Alperen? Ortadan ikiye böldü Alperen. Senin sıranı mı?
Arkadaşlar o kadar emek vermemize rağmen videolarımızı izleyenlerin yüzde seksen ikisi abone olmuyor. Sizden ricam abone olur musunuz?
Senin sıranı mı?
Yok, kendi sırasını çok sinirlenmişti.
Ha, sana bir şey yapıyor mu?
Ben geç abi, başka bir şey yapmayayım. Abi,
Alperen'in arkadaşlar Alperen'in şimdi Alperen diye bir çocuk var. O servise büyük ihtimalle yine sıkıntı çıkaracak. Bir yarım saat onda servise bindirmek için uğraşacağız. Ben yolları karıştırdım ufaktan.
abi tıyı mı çeviriyorsun?
Efendim abicim?
Tıyı mı çeviriyorsun?
Vallahi kardeşim kusura bakma, yolları karıştırdık bir tık. Tır çevirmiyorum. Otobüs, e, transit çeviriyorum. Bak bak yan da veriyoruz, görüyor musun kardeşim?
Bu abi yavaş yavaş korkuyor.
Datleri <laughs> vallahi var ya makas atarım kardeşim.
Abi.
Sıkı tutun, kemerlerini takmayı unutma abicim benim.
Tamam abi. Abi, abi yemek kopmuş.
Şimdi birazdan Alperen gelecek kardeşim. Göreceklerini e, ne sen bil ne ben bileyim. Alperen'i biliyorsun abicim, sürekli sıkıntı çıkarıyor. Ben okula gitmeyeceğim, ben okula gitmeyeceğim. Arkadaşlar sizler de rica ediyorum. E, görmeyi verin bunu, böyle şeyleri. Çocuktur deyip geçin Allah için, ama çocuk da şimdi çocuk çocuk diye de yani. Ağzımıza sıçıyor çocuk diye. Heh geldik. Aa burada.
Amına koyayım, ne zaman sigara yaksam bu geliyor. S**tim bugün bunu ya.
Ben gitmeyeceğim okula.
Oo Şerif kardeşim ne haber?
İyi kardeşim, sen ne haber?
Ya siktir git amına koydum, ben gidiyorum ya.
İyidir.
Kaç kaç abi.
Kardeş.
Lan dur, nereye gidiyorsun? Dur dur nereye gidiyorsun?
Lan gel lan şuraya. Amına koyarım bin lan. Amin.
Alp ya kardeşim tut, tutsana Şerif şunu götürelim ya.
Bin lan. Yavşak.
Dur kaçıyor kaçıyor bir de kaçıyor bak kaçıyor.
Annem baban seni okumak için neler yapıyor?
Bin lan. Bin bin abi abicim gel bin abicim gel bin abi. Gel abicim gel.
Bin arabaya bin. Ha oğlum ağlama.
Gel bin bin bin.
Oğlum delikanlı adam ağlamaz abi, bin hadi bin abi bin abi.
Ya bir siktir git amına kodumun kekosu ya.
Bin bin. Bin bin. Heh bin. Ya arkadaşlar kusura bakmayın vallahi böyle bunlarla uğraşıyoruz biz de gece gündüz.
Amına kodumun kekosu ya, sen kaç yaşındasın? Orospu.
Sikerim seni dalana gel.
Abicim birazcık tamam Şerif kardeşim çocuktur boş ver kardeşim hiç uğraşma.
Ya çocuk demeyeceğim.
Nasılsın?
Elime al, alacağım şimdi ibneyi.
Arkada şey var. Ya bir
Şerif sen nasılsın kardeşim?
Aynen vallahi nasıl olsun amına koyayım. Sınıfta kaldım gene.
ya bir susun ya.
Bu sene de.
Vallahi doğrudur ya. Bunlarla uğraşıyoruz biz de ne yapalım kardeşim, direksiyon sallıyoruz bak. Sen sen sınıf kaç?
Ben sınıf on bir ya.
on bir mi? Kardeşim senin yaş kaç oldu? Her sene buradasın sen.
Yani, vallahi seneye askere gideceğim ben.
Askere gideceksin sene, hala buralardasın.
Eyvallah.
Vallahi helal olsun. Pes diyorum yani.
Ben
Vallahi kardeşim ben
Hayırdır sen servis servis servise geçtin ne oldu ya?
İnek. Ay.
Vallahi kardeşim ne yapalım, ekmek parası. Biz de çalışıyoruz.
Burnuna bak.
Abi şey
Burnuna bak. Burnuna bak.
Şimdi arkadaşlar bir de Yusuf var.
gözüm geldi.
Yusuf benim kankam olur. Bildiğin kankam gibi yani. İşi bırakmıyorsan sırf Yusuf sayesinde bırakmıyorumdur. Öyle söyleyeyim.
Yusuf.
Bir de onu alalım.
İnek bu burun ne?
Yusuf'u tanıyorum ya, kardeşimdir ya Yusuf. Yusuf adam ya.
He bak.
Yusuf ben de çok severim ya. Adam gibi adamdır.
Delikanlı çocuk. Yusuf delikanlı çocuk.
Ne vurur? O inek.
Vay kankam benim.
Geçen bazı sıkıntıları vardı, çözdüm yani, sorun yok. Yusuf delikanlı.
Vay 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 kimler gelmiş.
Hop Yusuf.
Ben
Yusuf'um ne yaptın Yusuf'um?
Kardeşim benim. Günaydın.
Popkek.
Şerif abi sen günaydın abi.
Yani inek popkek yer misin?
İyi valla. Utku şurada bir araba var, poğaça alak ya.
Kanka sen şu an bir dur. Sen sen şu an bir dur.
Utku şurada bir araba var, poğaça alak ya.
Heh.
Poğaça meyvesi falan ıs- Evet.
Poğaça mı? K- Kanki dur şurada. Bana da bir alırsınız ya.
Ismarlarım, şerefim var şoför.
Gel şöyle al bakayım. Durdum.
Şerif abi bana da alsana ya.
Yani zeytinli mi peynirli mi? Kim ne yiyor? Söyleyin bakayım.
Peynirli yerim kardeşim,
Yok.
Zeytin.
peynirli.
Geliyorum ben, tamam.
Ya bana da al ya.
Adamsın kardeşim. Kesene bereket.
Ya bana da al ya.
Abla selam aleyküm.
E Şerif abi ne haber?
Abla üç tane peynirli, üç
Abicim siz
Abi Şerif abi diyorum.
tane peynirli, iki tane zeytinli,
Abicim siz sessiz sessiz oturun servise, tamam mı? Siz sessiz sessiz
beş tane meyve suyu ver
Ya
Abi ne haber?
oturun.
abla. Beş tane meyve suyu ver.
abi.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Eyvallah kardeşim, kesene bereket, canımsın ya.
Buyurun. Al.
Neyse şöyle ben de hızlıca gideyim. Süremiz bitmeden arkadaşlar, çünkü biliyorsunuz okul saatine yetiştirmem lazım size. O yüzden birazcık acele ediyorum.
Ne haber Utku abi?
Vallahi iyidir kardeşim, seni sormada.
Niye abi?
Abi benim gözüm geldi, kaçacağım galiba.
Ekmek parası kardeşim, basıyoruz burada gördüğün gibi.
Havadan sudan.
Sizi yetiştirmek için burada canımı tehlikeye atıyorum.
Abi osurdum.
Sizi de tehlikeye atıyorum.
İnek.
Senin ne işin var abi?
İnek.
Ben o efendim?
Yusuf,
Efendim Şerif abi.
senin geçen bu mezun oldu, çözdük ya. Bir tık gördük ya.
Ha çözdün ya abi eyvallah.
Ne mevzusu? Şerif?
Ya ya kızı birine tutmuş biliyor musun?
Şerif abi anlasın ya abi.
Genç, delikanlı çocuk. Normal yani bunlar. Çocuğu da tutturmuşlar.
Ha.
Köşede bir yere dört beş kişi.
Götürmüşler. Oo.
Abisi mi sıkıştırmış?
Abisi bir de üç tane çakal biliyor musun?
Çakal mı?
Uyuşturucu satıyormuş abi mahallede.
Yani biz de yani biz de kendi semtimizin yani şimdi biz de
Vay şerefsiz.
Ben
Kardeşim şöyle bir bak, lafını balla bölüyorum. Şöyle bir laf vardır. E, uyuşturucu satan uyuşturucu satan anasını satar kardeşim.
aynen öyle. Yani şöyle bir, biz de böyle yani biz kendi semtimizin çocuğunu yedirmeyiz.
Geç.
Tamam mı?
Aynen öyle. İyi yapmışsın Şerif ya.
Yusuf'u aldım.
Şerif abi.
Yusuf'u aldım gittim. Biliyor musun? Dedim konuştum siz. Yani gen- gençler birbirini sevmiş.
Kim olsa senin yerine aynısını yapardı Şerif kardeşim.
Ee, gençler birbirlerini sevmiş.
Ben yapmazdım.
Sevenlerin arasına girmeyin.
Ya sen sen ne konuşuyorsun ya? Sen ne konuşuyorsun?
Amına kodum da mesela sen konuşma lan.
Ya ben niye canımı riske attım ya?
Sen konuşma lan. Yavşak.
<laughs>
Şerif eyvallah kardeşim, susturduğun için çok teşekkür ederim.
Beni de anlatacağım.
İşte konuştuk. Lan konuşma lan.
Ya amına koyayım.
Yavşak.
Ben de arayacağım.
Ay kardeş. <laughs>
<laughs> Ey Yusuf, arabayı sattınız siz.
Bulduk.
Ne oldu araba işi?
Ha Doblo'yu.
He.
Sattık abi.
Allah be.
Gitti köylünün birine.
Aga bir yan vereyim dedim.
Bu ne? Sikeceğim çocuğun arabayı, sen de servisi de ya. Yeter ya.
<laughs>
Çok güzel.
Amına koyduğumun servisi.
Ya kardeşim olabilir öyle şeyler ya. Takmayın bu kadar kafaya hayat.
Tekerleksiz gidiyoruz. Müdüre söyleyeceğim seni. Drift atıyor
Çok güzel.
Müdüre söyleme abi.
diyeceğim.
Ne drifti kardeşim, araba kaydı.
Drift atıyor.
Ben drift merif atmıyorum ya.
Yok söyleyeceğim.
Abi.
Şerif, siz ne yaptınız, araba alıyordunuz?
Vallahi en son gittik bir tane şey aldık. Şiroka baktık kırmızı. Sen de biliyorsun. A- Attım ya sana şeylerini. Bu.
Aynen aynen, WhatsApp'tan attım bana, gördüm onu.
Ya arabanın sol şase ucunda işlem çıktı biliyor musun? Ben, ya işlem var.
Ne, ekleme mi işlem mi direkt? Of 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 of. Hakkını veriyoruz be kardeşim bu
Abi de
Sen de verdi aslan
arabanın.
müdür şöyle edeceğim şimdi.
kardeşim. Neyse efendime söyleyeyim ekspere falan sorduk iş, işleme falan çıktı. Ben, ben de biliyorum kılım ben de. Benim arabamda yani benim alacağım arabada leke olmayacak.
Aynen ya.
Sütte leke olacak, onda leke olmayacak.
Heh.
Ben böyle titiz adamım.
Ya doğru söylüyorsun kardeşim vallahi. Aynen. Vallahi arkadaşlar şimdi okula da az kaldı. Hızlı bir şekilde yetiştirmem lazım size. Nereden baksan bir on dakikamız kaldı yani. Hızlı bir şekilde okula yetişmemiz lazım. Şu virajdan e, ana yola gireyim.
Abi arkada niye
Ya Utku zaten burada Utku
Şu virajdan bir ana yola girelim.
Var ya.
kardeşim zaten burada kimsenin o- okumaya gö gö- götü yok. İstediğin kadar hız yap da.
Ya bu da konuşmayı bilmiyor ya. Üf.
Şerif sen on birinci sınıfsın ve otuz yaşın şey kaç yaşındasın sen şu an?
on dokuz kardeşim.
on dokuz.
Hı hı.
Vay be. Oğlum seni okutmayıp okulda okula vermeyip normal bir şekilde çalıştırsak şu an sen ustaydın yani.
Oğlum motor bölümü okuyorum biliyor musun? Çaktırma işte.
Şu an sen anlıyor musun motordan peki?
Usta anlarım tabii. Aç kapıyı. Dur şurada. Dur şurada.
Yok yok durmayacağım, dur.
Lastikten anlıyor mu?
Onu karıştırma sen şimdi.
Servis.
Karıştırma. Benim ara altımda bir transit var, onu da karıştırma kardeşim.
Servis.
Bu arada senin üçüncü viteste ötme var diferansiyelde. Haberin olsun.
Üçüncü, üçüncü viteste mi?
Evet ötme var.
Kardeşim sizi bırakacağım. Sizi bıraktıktan sonra bu arabayı ustaya götüreceğim. Eğer öyle bir şey yoksa ne yapacağım? Ne vereceğim bana?
Yani bir şey kaybetsin yani. Her gün sürdüğün araba ne var ne yok bil yani. Rutin bakımlarından sok.
Ya üçüncü viteste bir ötme olduğunu ben de biliyorum da yani şu an kafamı şey yaptın şimdi sen benim.
Yani götür yani. Ben sana söyleyeyim.
Götürürüz, onda sıkıntı yok kardeşim, onu hallederiz ya.
Servis. Servis. Bir şey soracağım ben bu şeye.
Sor abicim sor. Servis deme bu arada, Utku abi diyeceksin kardeşim.
Lastikten anlıyor. Bir dakika. Şimdi Şerif abi anlıyor mu bu lastikten falan?
Utku abi zengin züppe bunlar ya.
Lastikten anlıyor musun?
Zengin züppe kardeşim zaten ya,
Ya Utku.
Ya bir dakika
baksana.
Utku.
ya. Sen lastikten anlıyor musun?
Utku bu burada zırlıyor. Oğlum bunun babasının holdingi vardı. Batırdı bunlar.
Ya bir sus.
İnşaat etti.
Tutsana bir.
Babasının parası yok. Oğlum bu kolej çocuğu lan.
Dinle dinle.
Bu koleje gidiyordu daha önce.
Sen lastikten anlıyor musun?
Bu kolej çocuğu oğlum.
Kolej çocuğu abi zaten ya.
Lastikten, lastikten anlıyor musun?
Evet, kolej çocuğu lan bu.
Lastikten anlıyor musun?
Oğlum.
Kanka sen şunu ce- cevapla ya, sussun Allah için, cevapla ne diyorsan.
Sana kaç yaşında nasıl bakayım kardeşim benim?
Anlıyor musun sen? Anlıyor musun? Onu söyle.
Anlıyorum anlıyorum.
E anlıyorsan bizim servisin şu arka tekerleğini yapsana.
Günaydın abi. Sakin
Baksana engelli bir şekilde gidiyoruz, olmuyor böyle yani.
Kardeş servis sana ne sokup çıkardı?
Arka tekerleğimiz yok.
Hayırdır yani.
Sana sana
Kardeşim adam adam arabadan anlıyorum dedi de malzemesi var mı bu adamın? Ver malzemeyi o zaman adama.
tamam ben onun götüne takmıştım, çıkartıyorum.
Neyse evet çocuklar.
Oğlum ben şimdi sen amına koymaz mıyım? Gel sen gel.
Tamam tamam bırak bırak kardeşim. Şerif okulda da yok kardeşim. Artık kana bulamayın.
Kantine gel kantine.
Şu servisi kana bulamayın kardeşim. Geldik zaten okula.
Kantine gel lan. Kantine gel.
Abi Aykın atmaya çalıştım.
Aga ağlama ağlamayın ağlamayın rica ediyorum.
Beni tehdit ediyor.
Yan vere vere gireceğim artık okula, yeter artık.
Abi.
Babam.
Bin.
Evet çocuklar. Hepiniz servisten inin rica ediyorum.
Hadi görüşürüz Utku abi.
Nerede o çakal?
Hadi siktir git.
İçinde malzeme içinde
Niye kaydım ben?
Lan.
malzemelerinizi onu bırakmayın.
Yavşak.
Siktir git hadi. Hadi siktir.
Haydi lan sen. Haydi oğlum sen.
Siktir git.
Kardeşim, kardeşim okulu, okulunuza gidin siz.
Öğretmenim arkadaşımı dövüyorlar.
Okulunuza gidin siz kardeşim hadi. Evet arkadaşlar, yemin ederim bir
Ay.
Bay Şerif.
bebe şeyinden sonra servisimizin sonuna geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir adet lastiğimizden olduk. Bunu hallettireceğiz inşallah. Bir de üçüncü vitese baktıracağım. Arabamızın son hali böyle. Ee, bir sonraki bölümde arkadaşlar bu bebeleri evine bırakma videosu gelecek ama bir tane şerefsiz bir servis daha var. Onunla birlikte yapacağız. Ona bir boy göstereceğiz. Bakalım hangi servis daha iyiymiş.
Aha, Aykın'ı maalesef fark etmedi gelir.
Onda bir de Mercedes Sprinter var pezemekte. Bakalım hangimiz daha iyiymiş göstereceğiz onlara. Bir sonraki bölümü sakın kaçırmayın arkadaşlar.
Fark edemedi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.